I've been acting like a wild man, sleeping like a child. So luminous and vibrant, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. So many times I've stranded, a castaway on unknown shore. Although a stranger in this context, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. Infatuated life. Although it hurts me to be with you, I'm always in bloom, always in bloom for you. For you. Infatuated life.
Stimmt, Sirup.
Annem geçen hangisini beğenmişti?
Sie mochte Rose, aber es scheint jetzt keine Rosen mehr zu geben.
Şimdi yok değil mi? Evet, tüh. Belki büyük markete bakarız. Aslında misafirlerin gelmesine daha 2 gün var ama belki Rafi ile gidemeyiz, hani bu kadar ağır taşıyamam diye alışverişi birazcık bugünden halledelim dedim. Neler aldım? Un vardı aslında ama ihtiyaç olur diye yine de almak istedim. Bu zaten sadece 1 kilo. Aile boyu Philadelphia.
Böyle dörtlü puding aldım. Kek vesaire yaparız diye vanilin. Böyle minik kaşar peynirler. Domates. Bunları çok seviyorum ben. Böyle çikolata toplamda 4 tane kek. 2 tane tereyağı. Hiç yoktu evde. Tartışmaya açık konu. Yunan yoğurdu. <laughs> Yani en azından kendisi öyle olduğunu iddia ediyor. Bu bayağı diğer yoğurtlara göre katı oluyor. Seviyorum ben. Cacık vesaire için de çok güzel. Böyle miniş karpuz. Birazcık bundan ekliyorsunuz şuruptan. Sonra üzerine su döküyorsunuz. Böyle esanslı güzel bir içecek oluyor böyle ferahlatan. Benim çok tarzım değil ama yine de güzel. Tost ekmeği çünkü canım tavada tost çekiyordu çok uzun zamandır. Patates. Bu sefer böyle bir yüzlü mendil alayım dedim. Markete fırına gidemeyeceğimiz zamanlar olursa diyor böyle hazır ekmek aldım fırında pişirmelik. Sonracıma çikolatada indirim vardı bu büyüklerde. Hani bunları açmayız ama dönüşte götürebilirler diye düşündüm. Uno aldım bir de. Bizim evde bir sürü başka oyunlar var ama Uno yoktu. Bir de bir tane daha bir oyun almak istiyorum. Çocuklarla oynaması eğlenceli oluyor onu. Sonra böyle bir şey gördüm. Bunun sanırım dolapta kalması gerekiyor o yüzden. Şeylerin yanındaydı bu süt dilimi vesaire. Muhtemelen güzeldir. Gelen küçük misafirim çikolatayı sevdiği için böyle şeyler aldım. Ekmek üstüne sürülen böyle değişik değişik şeyler satıyorlar. Burada biberli turşu da var galiba. Böyle bir versiyonu. Hani ben çok aramıyorum ama yine değişiklik olsun kahvaltı için diye. Böyle içi peynirle doldurulmuş minik biberler, bunlar gerçekten çok lezzetli oluyor. Keşke bir tık daha ucuz olsalar. Sonra kurutulmuş çilek aldım. Bunun kendine ait alarmının olması peki. 30 gramcık şey ama. 2 tane hatta alarmı var, vay canına. Sonra mikrodalgada böyle bir dakikada yapabileceğiniz popcorn, tuz, 2 tane avokado. Bunu bugün yapacağımız yemek için kullanacağız. Marul. 1, 2 kaç tane? 3 tane, 4 tane almış Rafi küçük ekmek. Bu arada kavanozları düzenliyorum. O yüzden onlar hala daha masadalar. Onları da yerleştireceğim. Yumurta yine ben çok uzun zamandır almıyordum ama misafirimizin olmazsa olmazı olduğu için kocaman bir Nutella. Kakao bitmişti kek ve tatlılar için. Son olarak da Rafi bunu almış. Ben görmedim. <laughs> Eve gelince fark ettim. Gider temizliği için böyle.
Halı bu şekilde duruyor. Diğerine göre bayağı miniş. Bizim perde bir gelin edasında olduğu için inşallah yakında kısalacak o. Bu tekli berjeri de bu tarafa aldım ki girişte daha boşluk olsun. Köşede daha kullanışlı olabilir dedim, hani yol üstünde olmasın. Şimdi annemleri havalimanından almaya gidiyoruz. Heyecanlıyım ya, böyle çocuk gibiyim gerçekten. <laughs> Eğer ki bir gün olmaz da, eğer ki bir gün <laughs> dudağıma dolgu yaptırsam nasıl olurdu'nun fragmanını gösteriyor vücudum bana. Şu anda ne kadarını görebiliyorsunuz bilmiyorum. Ama bir alt dudağımda, bir üst dudağımda kocaman bir uçuk var. Muhtemelen burnumda da çıkıyor bir tane. Onu da fark ettim. 2-3 gün oluyor galiba, böyle hasta olur gibi oldum. Sonra ilaç aldım falan, galiba bağışıklık sistemim düştüğü için. Bir de böyle geçen sıkıntılı bir rüya gördüm. Uçuk onun sabahı çıktı. Hani böyle korkunca uçuk çıkar falan derler ya, bilmiyorum bu bir mit mi yoksa gerçeklik payı var mı? Ama şeyden emin olabiliriz. Bağışıklık sistemim şu anda cort. Aşırı uzun zaman olmadı mı ben kamera karşısında geçeli, bir video yayınlayalı? Bu video böyle başıboş kalmasın diye geldim. Dedim ki Göksu <laughs> bir açıklama borçlusun falan. Aslında tahmin edebileceğiniz gibi annemler, ki söylememişim misafirler deyip duruyorum videoda. Çünkü bu şu anda izlediğiniz videoyu aslında annemler gelmeden önce yayınlarım diye düşünüyordum. Nedense böyle bir şeye kapıldım. Aman hani her şey yolunda gitsin, bir sıkıntı çıkmasın, böyle nazar değmesin falan. Niye bu kadar garip, niye böyle düşündüm? Anneme fotoğraf falan da paylaştırmadım. <laughs> Kadın yazık. <laughs> En son gün böyle. Zaten Instagram'ında kimse yok ama şey hani o yok nazar der bir şey olur falan filan. En son gün dedi ki artık yeter paylaşayım. Dedim tamam anne paylaşabilirsin. <laughs> Başa dönüyorum. Temmuz'un başında annem, teyzem, Aslı ve küçük kuzenim, daha önce videolarda böyle biraz çıkmıştı ama çok bahsettiğimi zannetmiyorum. Hani İsim olarak Ömer buradaydı. Miniş evimize ondan sonra misafir oldular. Elimden geldiğince böyle kendi kendime hazırlıklar yaptım. Böyle bir tane plan oluşturdum. Onu bir sonraki videoda gösteririm. İşte bugün bunu yapacağız, bugün bunu yapabiliriz vesaire diye haftalık programımız vardı. Ve 15 gün boyunca dinlendiğimiz birkaç günde olur çünkü gerekliydi bazen. Ama gerçekten dolu dolu geçirdik ve benim aklımın bir köşesinde hep şu vardı, hani teyzem muhtemelen bir daha gelemez, hani kısmet belli olmaz ama o yüzden Ömer için de aynı şey. Gerçi belki Ömer Erasmus'tur bir şeydir, yıllar sonra belki yolu düşebilir. O yüzden şöyle düşündüm, neler yapabiliyorsak yapalım bu süreç içinde. Dolu dolu da geçti gerçekten. Bir küçük falsolu bir günümüz vardı ama onun da hani negatifi pozitife çevirmeye çalıştık gibi. Annemler sağ olsun, hani ben güya böyle kendi kendime temizlik yaptım ama annem klonlanmış gibiydi. Hani hem temizlik yapan hem <laughs> mutfakta çalışan birisi. Hani biz böyle prenses modunda takıldık. Aslı, Ömer de prens tabii. Kendimize böyle hatıra kalsın diye küçük küçük videolar çektim. Onlardan böyle bir video tam oluşur mu emin değilim. Ama bir sonraki gelecek video için muhtemelen bir şeyler hazırlamayı düşünüyorum. Hem de bize anısı kalmış olsun. Ve bütün bunları böyle ayarlarken hep kafamın geri kalanında şu vardı. Birincisi annem, teyzem böyle hani aileden işte şöyle yetiştikleri için hani aman şey olmasın, yok hani biz yapmayalım siz yapın istiyorsanız. Hani böyle anneler hep geri planda, işte hani çocuklar yapsın ya da işte ne gerek var, işte lüzumi, ne öyle bir kelime mi var? Füzuli. <laughs> Ne dedim ya? Lazım ve füzuli kelimelerini birleştirdim. İşte fuzuli harcama olmasın, aman gerek yok. Hani hep böyle geri planda kalmış, eğlenceden kaçınan anneler aslında hani çoğu anne böyle diye düşünüyorum. Özellikle anneler, babalar birazcık daha hani bir şey olmaz canım modunda olabiliyorlar. Bunu böyle birazcık üstlerinden atsın istedim. Mesela hani Luna Park'a gittiğimizde normalde annem, teyzem hani bir şey binmek istemezlerdi ama bu sefer dedim ki bak tamam hani 3 şey demiyorum ama bir şey, sadece bir şeye <laughs> birlikte binelim. Tamam dediler, hani bilmiyorum, hani küçük bir örnek bu ama demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. İkinci önem verdiğim konu da Ömer için güzel geçmesiydi. Aramızdaki tek çocuk o, işte hani Viyana'da yapılacak aktiviteler, özellikle işte çocuklara yönelik akvaryuma mı gitmek istiyorsun, hayvanat bahçesine mi? Ya bunlara yetişkinler de gidebilir tabii ki de, eğlenceli zaten ama hani bir çocuk gözünden onları yaşamak, belki işte Türkiye'de yapamayacağı şeyleri yapmak, işte göremeyeceği şeyleri görmek gibi gibi. Böyleydi. Onlar gittikten sonra yalan değil birazcık üzüldüm. Çünkü o gün havalimanında ben onları bıraktım. Rafi çalışıyordu. Gelemedi. Ondan sonra eve geldim. Hani ev böyle kalabalıktı ya. Bir anda eve geldim.
Böyle düdük gibi kaldım. <laughs> Kaba tabirle. O yüzden bir tık üzülmüş olabilirim. Zaten havalimanlarındaki ayrılık genelde duygusal oluyor. Sonrasından geçen haftaya kadar olan süreçte de video çekmek açıkçası istemedim. Çünkü bir tane iş görüşmesi vardı. Ona böyle konsantre olmak istedim. Ha o geçsin ondan sonra diye. Belki onun etkisi de olabilir. Birazcık streslenmiş olabilirim bu uçukların kaynağı. Böyle bu arada ne oldu? Türkiye'de Instagram <laughs> kapandı. Ben de o gün, yani yıllar sonra falan, ya abartmayayım, aylar sonra fotoğraf paylaştım. <laughs> Hikayede şey böyle, kimse yok burada. <laughs> Ama umarım herkes YouTube'dadır bu süreç boyunca. Çünkü YouTube bizim. Bakalım bugün pazar, iş görüşmesinin 2 gün içinde belli olması lazım sonucunun. Hayırlısı. Böyle değişik bir ruh hali içindeyim. Niye bilmiyorum. Çok garip. İnşallah hayırlısı. Üf, gene streslendim ya. <laughs> Allah Allah. Neyse hayırlısı olsun. Niye bu kadar şey oldum bilmiyorum. Anlatacağım. İnşallah. <laughs> Zamanı gelsin. <laughs> Duruyormuşum bundan sonra videoda böyle böyle. Saçımı falan da yaptım. Hem birazcık kamera karşısında presentable çıkma adına. Bir de birazdan İrem'lere kahvaltıya gidiyoruz. Şimdi olimpiyatlar var ya, bizim voleybol takımının maçı var. Kahvaltı artı voleybol maçı dedik. İrem'le de bu arada YouTube'dan tanıştım. Hani bizim böyle kocaman bir pikniğimiz olmuştu ya. Oradan böyle birkaç kız özellikle tam da aslında benim istediğim gibi çok böyle kaynaştılar maşallah, nazar boncukları. Ben zaten onu istemiştim. Hani insanlar böyle tanışsınlar, kaynaşsın. Cidden öyle oldu. O yüzden mutluyum. Bugün de işte gruptan birkaç kız toplanıyor olacağız. Umarım sizin de keyfiniz yerindedir. Birazcık habersiz bıraktığım için sizi kusura bakmayın lütfen. Bu süreçte Instagram'dan, YouTube'dan yazanlara teşekkür ediyorum merak ettikleri için. Birkaç kişiye döndüm, birkaç kişiye dönemedim. Ben bu siyah tişörtü giydim ama beni bir daralttı. Bir üstümü değiştireyim, altımdaki pantolonum dursun. Yağmur gelebilirmiş. Ha bir de ben gitmeden Rafi'ye yemeğini götüreceğim iş yerinde. Allah'tan yakında. Dün böyle ayarlamıştım yemeğini ama akşam bir şey oldu ve ben hani böyle erkenden uyudum, şey oldum böyle. <laughs> Sabah sabah Rafi dedi ki ben bugün ne yiyeceğim, ben böyle salçalı makarna <laughs> falan. Evde de başka bir şey yok. Sebzeler bitti. Dün patlıcanı kullandık bilmem ne falan. Ne diyorum, ne uzatıyorum. Neyse, beni özleyenler varsa <laughs> uzatmama sevinirler diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda daha böyle sohbetli uzun uzun konuşuruz. Benim de daha çok zamanım olur. Saatime bakıyorum varmış gibi. Ben saçımı yaparken şu şeyi takmıştım. <laughs> Dışarıdaki bebek. Şey ne kadar kötü durmuş ya bütün video boyunca. <laughs> Sinirlendim. Böyle bir olmamışlık var.
Ay böyle birkaç video çekmişim. Kahvaltıya giderken ve kahvaltıda ve sonrasında <laughs> olmak üzere. Böyle ayrı video desen olmaz. Bir sonraki videoya koysam o da saçma. O yüzden dedim ki bu videonun sonuna ekleyeyim. Çünkü neden olmasın? Uzun zamandır <laughs> video atmıyorum. Bir yağmur yağdı, bir yakalandım falan. Allah'tan şemsiyem vardı. Sonra şemsiyemle böyle bir kavga etme girişiminde bulundum. Sonra İrem'in ellerine sağlık, aşırı güzel bir kahvaltı yedik. Sonrasında da müzeye gittik. Şu an şeyi fark ettim. Müzenin adını hatırlamıyorum. Bu şey kültür seviyem gerçek mi? Her ayın ilk pazarı Viyana'da belli başlı ücretsiz olan müzeler var. Bu sefer de kızlarla böyle hızlıca bir müze gezelim dedik. 15 dakika vardı kapanmasına ama sağ olsunlar içeri aldılar. Biz de böyle dünyanın en hızlı müze turunu yaptık. Burada da birazcık göstermek istedim. Buraya kadar geldiyseniz, videoyu beğenirseniz ya da şimdiye kadar beğenmemişseniz videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Ve emoji dur emoji. Ne emojisi? Kamyon emojisi, şu anda aşırı inşaat var. Arka planda bitmedi bu. Kamyon emojisi varsa ya da inşaat. <laughs> Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.